Tamam alayım.
Acı olmasın ama.
Tamam tamam. Oo Efe Bey, siz bizi arar mıydınız ya?
Abi dur şimdi, çok acil bir durum var ya.
Ee, neymiş acil durum? Acil durum olmasa şaşardım zaten.
Abi bizim iskeletoru polis gözaltına almış.
Ne diyorsun oğlum? Ne iskeletoru lan? Kafayı mı yedin?
Ya Aslı'nın kemikleri gitti diyorum ya.
Aslı'nın kemikleri mi? Neredesiniz oğlum? Kaza mı geçirdiniz?
Ne oldu Metin? Aslı'ya bir şey mi olmuş?
Aslı'ya araba çarpmış galiba ya.
Ne?
Abi araba falan yok, dur bir dinle beni. Alo.
Ya oğlum neredesiniz? Söylesene gelelim, hangi hastanedesiniz?
Abicim hastane falan yok, bir dur ya. Bak şimdi e, Aslı'nın ders çalışmak için aldığı kemikler vardı, tamam mı? İnsan kemikleri. Biz onları bir yerde unuttuk. Polis de almış götürmüş.
Ha. Ya oğlum doğru dürüst anlatsana şunu, yüreğimizi ağzımıza getirdin ya.
Neymiş?
Yok yok bir şey yokmuş. Aslı iyiymiş de kemiklerini kaybetmiş bu şapşal.
O ne demek ya?
Abicim biz onları nasıl buluruz? Bize onu söyle. Nereye götürdüler onları?
Bir günde normal bir şey için ara beni Efe ya. Tamam kapat sen, arıyorum ben şimdi seni. Aradım abicim bizimkileri. Sizin poşeti bulmuşlar, içinde ders notları var falan diye de şey yapmamışlar. Öyle soruşturma falan açmamışlar. Kimsesizler mezarlığına götürüyorlarmış abicim.
Hadi ya. E sen desen ki oraya götürmeyin, biz gidip alsak olmaz mı?
Ulan daha ne yapacağım işte. Gidin alın, bir şey olursa ararsın sen beni yine.
İyi peki tamam hadi.
Ne diyor?
Ee, e, kimsesizler mezarlığına götürmüşler.
Bravo. Bir bu eksikti.
Özür dilerim sevgilim ya. Vallahi çok özür dilerim yani. Vur, kır, parçala, ne yaparsan yap. Al benim kemiklerimle çalış.
Efe sen daha dalga mı geçiyorsun benimle ya? Ya ben ne diyeceğim çocuğa? Kaç yılda toplamış o kemikleri? Kaybetti mi diyeyim? Onu bırak, ben nasıl çalışacağım sınava?
O fibulayı da soracağım sana. Ulan ne gerizekalı adamım ben ya. Gitti canım kemikler işte.
Efe yeter ama ya. Saatlerdir aynı şeyi söylüyorsun.
Ne yapayım abicim? Ha? Sen söyle ne yapayım?
E, üzme kendini bu kadar.
Nasıl üzmeyeyim oğlum ya? Şurada kızın sınavına kalmış iki gün. Nasıl çalışacak ha? Ben çıkıyorum abicim.
Hayda, nereye gidiyorsun şimdi?
Bilmiyorum ama acilen kemik bulmam lazım.
Sokaktan mı bulacaksın kemiği?
Ne bileyim lan, bulacağız işte bir yerden. Hadi kapatırsın sen.
Ya başka birinden bulamaz mısın?
Ya nasıl bulayım Su ya? Bunu bile zor buldum zaten. Bin tane adama sordum okulda. Hepsi bir cins, not bile vermiyorlar.
Deniz?
İyi akşamlar. Kusura bakmayın, <clears throat> akşam akşam sizi rahatsız ediyorum.
Ya saçmalama, olur mu öyle şey?
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim. Ben bir şey unutmuşum da onu almaya geldim.
Tabii. Döndün mü otele?
Ha, yok. Siz çıktıktan sonra Mine geldi. Yani işte ben tam çıkıyordum kapı çalınca.
Burada mı gördü seni?
Evet. Ama hiç kimseye söylemeyecekmiş.
Mine değil mi?
Of! Yani bir bu eksikti. Her şey üst üste geliyor.
Başka ne oldu ki?
Sorma ya. Ben anatomi sınavım vardı benim. Arkadaşımdan kemik almıştım. Gittiğimiz yerde unuttuk. Bir döndük ki polis almış götürmüş.
<laughs> Ne alaka?
Mezarlığa gömeceklermiş.
Ya Metin abi demiş.
Anlayacağım. Ben bittim. Mahvoldum.
E, gidip alalım o zaman.
Nasıl yani? Nereden alacağız?
Sen mezarlığa götürdüler demedin mi?
Ay yok artık.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kartın?
Ee, yok hocam ben e, öğrenci değilim ya. Ama bir şey soracaktım.
Buyur.
Bu yurtta kalan hiç tıp öğrencisi var mı?
E, her bölümde öğrenci var burada. Niye soruyorsun ki?
Ya benim acilen bir tıp öğrencisiyle konuşmam lazım da.
Ya bizim ne işimiz var burada? Hadi sizi de anladım. Benim ne işim var? Hiç deyip durma bana. Korkuyorum. Korkunca benim böyle çeneme vurur işte.
Deniz ya bir şey diyeceğim. Burası çok büyük. Nasıl bulacağız?
Evet Deniz, ayrıca her yer karanlık.
Işıkları aç istersen Su. Mezarlık burası.
Ay tamam ya ben istemiyorum kemik falan. Şimdi yakalanacağız ha.
Biraz daha konuşursanız yakalanacağız.
Her yer karanlık.
Su ne yapıyorsun?
Ya ne yapayım? Korkudan ölüyorum.
Merhaba.
Ay Ramazan senin burada ne işin var ya?
Allah canını almasın Ramazan. Takip mi ettin bizi?
Ya özür dilerim, ben geri döneyim o zaman.
Yok yok. Gelmişken bir işe yara bari. Beni koru.
Korurum. Bırakın şimdi gevezeliği. Ne kadar çabuk bulursak o kadar iyi. Aslı, sen Su'yla şu tarafa git. Arkadaşım sen de benimle gel hadi.
Ya Ramazan benimle gelse olmaz mı?
İyi tamam hadi o zaman. Bir şey bulursanız arayın bizi. Hadi Aslı gel.
Hadi yürü.
Yenge uyumuş galiba Sedat abi.
Kliniğe gitmiştir kesin.
Ya tabii. Nasıl bir klinikse bir tek geceleri gidiyor.
Yalan borcum mu var lan benim size? Yürü göstereceğim.
Ya abi bırak sen uyuma şuna.
Madem inanmıyorsunuz kendi gözünüzle görün. Hadi yürü dedim. Hadi hadi.
Hayırdır Kemal abi?
Arkadaş tıp öğrencisi arıyormuş da.
Buyur abicim.
Birader ya çok affedersin, seni de gece gece rahatsız ettik. Sen kaçıncı sınıftasın?
Dört.
Çok güzel. Bak şimdi. Benim kız arkadaşım Cerrahpaşa'da okuyor, tamam mı? İkinci sınıfta. Pazartesi günü sınav var. Ama kemiğimiz yok. Yani bir türlü bulamadık ya.
Anladım da bende kemik yok.
Ya bir arkadaşlarına falan sorsan olmaz mı? Bak neyse parası veririz ya, çok acil.
Tamam ben bir sorayım da ne kemiği lazım?
Ee, kemiği istiyorum komple, iskeletin tamamı. Ne varsa gönder ya.
Tamam sen burada bekle. Ben bir arkadaşlara sorup geliyorum.
Eyvallah hadi. <sighs> Hadi bakalım.
Deniz, ya suyun yanında bir şey demek istemedim ama ben de çok korkuyorum. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aslı, Aslı bir sakin olur musun? Kaldır kafanı. Bak bakayım oraya ne geliyor?
Ya sapık bir katil olabilir, hayalet olabilir, vampir olabilir, her şey olabilir.
Hatta kurt adam olabilir.
Kurt adam diye bir şey var mı gerçekten?
Vampir diye bir şey var mı gerçekten?
Bir şey soracağım ben sana. Sen şimdi benim arkamdasın ya.
Ha?
E, ya arkadan saldırırlarsa?
Ay bravo Ramazan, yani bravo. Şimdi artık hiç yürüyemeyeceğim.
E, korkma, ben varım.
Zaten o yüzden korkuyorum ya. Her yer karanlık.
Şarkı söyleme, mermiler rahatsız edersin. Sonra ayağa kalkarlar. Ninem mezarlığın yanından geçerken hep böyle söylerdi.
Ya özellikle mi yapıyorsun arkadaşım? Niye bana anlatıyorsun böyle şeyleri? Yok, ben canımı sokakta bulmadım. Yürü Ramazan, yürü gidiyoruz.
Ya ben korkudan ölüyorum. Sen nasıl hiç korkmuyorsun ya?
Benim korkmadığımı nereden çıkardın peki?
Çünkü hiç tepki vermiyorsun.
Ben su gibi değilim Aslı. Korktuğum zaman böyle kilitlenirim.
Sen ne oldu şimdi? Bir şeyden mi korktun yoksa?
Mezarlıkta bana doğru yaklaşan bir karartı gördüğüm zaman genelde korkarım.
Ya manyak mısınız ya? İnsanın karşısına böyle mi çıkılır be? Ya tamam kızım sus. Yüreğime iniyordu zaten.
Ne oluyor orada?
Eyvallah birader ya. Vallahi hayatımı kurtardın ha. Ne kadar borcum?
üç yüz versen yeter.
O kadar da kurtarmadın canım. İn biraz.
Vallahi benim olsa bir şeyler yapardım ama.
Ya sen bunu yüze verirsin kardeşine ya.
Mümkün değil.
Yüz elli.
Vallahi arkadaş üç yüz dedi, ben bilmem.
Bak sen o arkadaşına de ki... Bak burada iki yüz lira var, tamam mı? Alın bunu, üstünde ben sonra getiririm işte ya.
Tamam tamam al götür, iki yüz yeter.
Eyvallah, eyvallah koçum. Çok sağ ol. Hadi ben kaçtım. Kolay gelsin ya.
Evladım, bana neden haber vermeden geliyorsunuz? Hırsız gibi giriyorsunuz buraya. Bir de okuyorsunuz.
Kusura bakmayın, bizim de ilk gelişimiz bu. Bilemedik işte.
Vallahi bir daha gelmeyeceğiz. Söz. Hatta ölünce bile gelmeyeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Siz de bir şey söylesenize.
İşte arkadaşım pazartesi günü sınavı vardı. Ondan yani dersinden kalmasın istedik. Yoksa bizim ne işimiz var mezarlıkta, değil mi?
Bitti. Kesin hapse gireceğiz. Mezar hırsızlığı, kemik çalmacılık. Ya Deniz hepsi senin yüzünden. Bitti. Üniversite hayatım bitti ya.
Ben daha üniversiteye de girememiştim ama.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.